Esra Hanım, kan alacağım ama damarlarınızı bulamıyorum.
Nasıl ya?
Kan verme sırasında bazı insanların damarlarını bulmak oldukça zor olabilir. Aslında bu durumun tek bir sebebi yoktur. En yaygın sebeplerden biri bazı insanların damarlarının ince yapılı olması ya da derilerinin altında çok derinde bulunmasıdır. Özellikle vücut kütlesi yüksek olan bireylerde damarları bulmak daha zor hale gelebilir. Bir diğer önemli etken sıcaklıktır. Sıcakta damarlarımız genişler, bu damarlarımızı belirginleştirir. Soğuktaysa vücut ısı kaybını önlemek için damarları daraltır ve daha az belirgin hale gelir. Stres, kaygı ve susuz kalıp kalmadığımızda bu durumu etkileyebilir. Stresli olduğumuzda vücudumuz savaş ya da kaç tepkisi verir ve ciltteki damarlar bu nedenle daralır. Ayrıca bazı kişilerde damarlar dokunulduğunda hareket eder ve iğne batırılırken pozisyon değiştirebilir. Bu da işlemi zorlaştırır. Bu saydıklarımız genel olarak damarların zor bulunmasına neden olan etkenlerdir.